Hadi al ev 5 liralı.
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Kesecek mi abi? Evet. Dilim olacak uzun mu? Balık yiyin abi. Al baba. Burada beleş. 200. Al hadi al. Amca 250 lira. 250. 250. Kaç tane? Girişte 50 liraydı palamut. Gramajı 400 gramla yarım kilo arasıydı. Palamut 700-800 gram oldu. Dün 990 liraya sattık palamutu. Dün akşam hava estiğinden dolayı, fırtına olduğundan dolayı palamut bugün az çıktığından sebeple bugün palamutun tanesi 120 lira. Ama vatandaş yine alıyor, sıkıntı yok. Palamut zaten yok. Piyasada 150 liraya da satan var, 140 liraya da satan var. Dereköy balıkçılıkta her zamanki gibi ucuz 120 liraya satıyoruz. Onun yanı sıra barbun balığımız var 80 lira. Mezgit balığımız var 80 lira. İstavrit 60 lira. Hamsinin fiyatı 200 lira. Çinekop'un fiyatı 200 lira. Somon balığının kilosu 100 lira. Levrek balığı 270 lira. Fiyatlar uygun, talep de güzel. Görüyorsunuz tezgahın önü kalabalık, ana baba günü. Palamut Rusya'ya doğru gittiğini söylüyorlar kayıkçılar. Palamut şu an belirsiz yani ne olacağı. Bol da olabilir, olmaya da bilir. Biz de bekliyoruz yani. Stoğumuz şu an yok. Zaten günlük tutulan balıklar Türkiye'deki bütün şehirlere yetmiyor. Ondan dolayı stok yapılamadı. Bakalım inşallah bol olur da vatandaş bol bol ucuz ucuz yemeye devam eder.
Şaka gibi fazla aldığımız için herhalde.
50 liraydı herhalde.
Evet öyleydi. Geçen hafta öyleydi. En son 60'tan almıştım. Geçen hafta.
Pahalı mı sizce?
Bence iki katı.
Ne kadar olmalı sizce? Ne kadar normal?
Şu anda mevsimi 50-60 lira olması gerekiyor yani.
Bence de çok pahalı yani.
Kaç lira olmalı sizce?
50-60 dediğimiz gibi. <laughs>
Balık biraz pahalı bugün.
En son kaçtan almıştınız palamutu?
Palamutu en son 80'den almıştım ama bugün 120'ye hatta 150 liraya olan yerler de var. Ama ucuz olan hiçbir şey yok ki. Ya normal fiyatı yine 80 lira falan civarıdır diye düşünüyorum. Güzel, doyurucu bir balık, lezzetli bir balık. Aslında 80 lira uygun bir balık. 80 lira olsa uygun bir balık ama bugün pahalı.
10 lira verin. Gel hacı abi sen abi bir tarafa gel. Balık verin.
Balık bizde. Baba, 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 baba.
Babanın dili.
Sayma evet alalım.
Hiç bana vermiyorlar diye. Şöyle abi, buyurun. Aha buzun tuzu.
Öyle olur.
Yok sen şu an duruyor musun?